Evet, merhabalar. Kasım iki bin yirmi üç kampanyalarına göz atmaya devam ediyoruz. Şimdiki kampanya açıklayan firma ise Skoda tarafı. Skoda'da farklı modellerde farklı indirimler var. Bunlara şimdi sırayla bir bakış atalım. İlk konuğum Skoda Scala. Skoda Scala'da yüz yirmi bin T L'ye varan indirim, iki yüz bin T L'ye on iki ay sıfır faiz kampanyası açıklanmış oldu Kasım iki bin yirmi üçte. İkinci konuğumda Skoda Kamiq. Kamiq B segmentindeki iddialı S U V modeli, fiyatı bir milyon yüz doksan dokuz bin dokuz yüz liradan başlayan fiyatlarla ve yüz on bin T L'ye varan indirim, iki yüz bin T L'ye on iki ay sıfır faiz fırsatı açıklandı. Neden bu iki modelle başladık? Bu iki model bildiğiniz gibi makyajlı gövdeleriyle ülkemizde yakında satışa çıkacak. Bunlar makyaj öncesi için yapılan kampanyalar. Skoda'nın C S U V modeli Karoq içinse yüz otuz bin liraya varan indirim, iki yüz elli bin liraya on iki ay sıfır faiz karşımıza çıktı. Karoq da yine yenilenmiş haliyle ülkemize geldi ve bu haliyle bile indirim olması açıkçası onu ön plana atıyor. Son temsilcimiz de D segmentindeki S U V olan Kodiaq. Kodiaq yepyeni bir gövdeyle artık yenilenmiş haliyle satışa çıkacak. Kodiaq da bu nedenle en ciddi indirime sahip, iki yüz kırk bin liraya varan indirim avantajları sunulmuş durumda mevcut Kodiaq modeliyle. Evet, Skoda modellerinin kampanyalarına baktık. Octavia, Fabia gibi daha hareket gören ürünlerde ise sizi bayiye çağırıyorlar. Yani özel olarak açıklanmış bir kampanya yok. Bayilerde özel indirimler olacağı söyleniyor. Evet, Kasım iki bin yirmi üç kampanyasıyla Skoda modelleri konumuzdu. Bu fiyatlandırmalarla sizce Skoda Kasım ayında nasıl bir satış adedine ulaşır? Siz bu modellerden birini tercih eder miydiniz? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.